9 yıl darbe olacak diye korkutan, adeta beynimizi yıkayan bir ekip darbeye hazırlanıyor. Şimdi şeye bakar mısınız? İroniye bakar mısınız? Yani darbe olacak, darbeyi önleyeceğiz, vesayeti kaldırıyoruz diye bas bas bağıranlar bir anda darbeci konumuna düşüverdiler. Yani bu da sanki ilahi adalet. Sonuç olarak işte bu hareketlerin önceden öğrenildiği, bunların bir darbeye kalkışabileceği, o zaman anladığımız ya da tahminimi söylüyorum yani niye kontrollü derken. O zaman şöyle bir düşünce o anda mantıklı da gelmiş olabilir. Ya biz bir şekilde bu Fethullahçıları şurada filan atmaya kalkarsak hem çok gürültü çıkacak, hem mağduriyetler oluşacak, hem millet inanmayacak. Yani işte siz kendi çıkarınız için böyle yapıyorsunuz. O halde bunlar da kıpraşıyorlar ya böyle biraz. Bırak şöyle bir ucunu. Bunlar böyle bir öne atılsınlar. Tak hepsini alalım, bitirelim. İşte kontrollü darbe diye anlatılan bu. Yoksa önceden planlandı, adamlar sokağa çıkarıldı, sonra önlendi falan değil. Yani zaten bir şeyler yapmak zorunda hissediyor kendini bu cemaatçılar. Bırak şöyle bir baş göstersinler ki ben de vatandaşa rahat anlatayım. Çünkü kışla içinde yapılacak bir ezme, sindirmeyi kamuoyuna anlatmakta zorluk olabilir. Çünkü vatandaş diyecek ya ne bileyim kardeşim sen darbe yapıyorlar bahanesiyle işte bütün cemaatçileri atıyorsun işte ya da kendinden olmayanlara, muhalif olanlara atıyorsun falan. Ama böyle bir şey yaşatmak. Ha burada tabii maalesef 249 vatandaşımızı kaybettik. Şimdi tabii bunun o zaman bir bedeli var. Gerekçesi ne olursa olsun. Eğer böyle bir zihniyetle ya bir uç versinler de hiç olmazsa biz de haklılığımızı kamuoyuna da gösterelim, dünyaya da gösterelim. Doğru yani şimdi darbeye kalkışanları ben affedemem. Ha bunun cezası idamdır değildir, o ayrı. Yani sokakta iple gezenler var. Ama iple gezenler unutmasınlar ki bugün Adnan Menderes'in asılmasına bu kadar karşı çıkarken şunu unutuyorlar. Eğer 1960 yılında Türkiye'de idam cezası olmamış olsaydı Adnan Menderes ve arkadaşları asılmayacaktı. Arkasından Deniz Gezmiş ve arkadaşları da asılmayacaktı. Ama en önemlisi Tayyip Erdoğan'ın gözyaşları içinde sözünü ettiği ve mektuplarını okuduğu işte 12 Eylül'ün ilk idamları 17 yaşındaki Eren Erdem'le İsa Pehlivan'dı galiba, bir sağdan bir soldan diye astılar ya aynı sabah. O idamlarda olmayacaktı eğer idam cezası olmasa. Şimdi de böyle idam idam diye tutturuyorsun. De ki idam geldi. Sonra aradan bir 15-20 yıl geçti. Gene böyle bir şey yaşadık. Gene halkın sevdiği, saydığı ya da işte asla asılmasını istemeyeceği birileri asıldı. Nasıl engel olacaksınız? Ya da şimdi cemaatin kumpası olduğunu artık herkesin emin olduğu Ergenekon ve Balyoz davalarında verilen cezalar biliyorsunuz ağırlaştırılmış müebbet. İdam olmadığı için. Eğer idam cezası olsaydı o davalardan ağırlaştırılmış müebbet alanların tamamı idama mahkum olmuş olacaklardı. Ve belki de Cemaat böyle ne kadar musibet olduğu ortaya çıkmadığı için o arada da asılı vereceklerdi. Ondan sonra da biz kumpas diye oturup ona ağıtlar dökmeye çalışacak. Yani işte bu darbenin hani kontrollüydü, şuydu, buydusunun esası bu. Şimdi Genelkurmay Başkanı'nın darbeyi biz önce anlamadık ama sonra baktık ki bu iş darbeye doğru gidiyor sözü ve aldığı önlemler ve Reşat Petek'in, daha doğrusu ona geleceğim, yine Genelkurmay Başkanı'nın darbenin erkene alınması sonucu akamete uğraması olasılığı da yüksektir sözleri ister istemez ya böyle bir düşünceyle uç mu verildi duygusunu öne çıkarıyor. Ha, bunlar tahminler ya da bütün bu kronolojik olarak baktığımız zaman olayların gelişmesinden çıkardığımız sonuçlar. Kanıtı var mı? Şu anda yok tabii. Ama çok iyi biliyoruz ki hiçbir gerçek gizli kalmaz. Öyle bir özelliği vardır gerçeklerin. Ha, bu bazen 30 saniyede çıkar, bazen 30 günde, bazen 30 ayda, bazen 30 yılda çıkar. Bakın bugün hala geçmişteki bazı olayların gerçeğini aradan 100 yıl geçtikten sonra falan öğreniyoruz. Ortaya çıkan bir şeyler, gizlenmiş, saklanmış olanlardan. Ha, bu şeyde de söyleyeyim, hani ilk başta bir heyecana kapılıp arkasında Amerika var falan dendi. Var mıdır, yok mudur? <laughs> Bu ihtimaldir. <laughs> Çünkü bizde olan darbelerde Amerika'nın parmağının olmaması diye bir şey yok zaten. Ama o zaman şunu herkes bilecek. Eğer bu darbenin arkasında Amerika ya da Batı güçleri, NATO falan varsa onlar bütün gerçeği biliyorlar. Yani ne olup ne bittiğini biliyorlar. Darbe nasıl oldu, ne oldu? Yani bugün olmaz ama yarın onların belgeleriyle mutlaka ortaya çıkar. Şimdi bütün bu anlattıklarımdan sonra bakın yani bunu mantıksız buluyorsanız ona bir şey diyemem. Ama ben bunların mantıklı bulunduğunu ve bir telaş yarattığını görüyorum. Çünkü niye? Son birkaç gündür özellikle yandaş medyada bir kampanya var. Önce mahkemelere şey yapıyorlar. Oradaki açıklamaları falan eleştiriyorlar. Sonra da efendim işte kontrollü darbe diyerek Fethullahçıların ekmeğine yağ sürülüyor. Çünkü bu kontrollü darbe sözü ya da işte bu darbe böyle değildi, şöyleydi şeyini Fethullahçılar yaymaya çalışıyorlar. Şimdi şöyle haklı olabilirler. Zamanında çoğunun aklı yetmediği için Fethullah'ın düzenlediği bütün operasyonlara evet diyenler şimdi de bana göre akılları yetmediği için o kaynaktan üretilen bu şeyleri ha bak gene bunlar böyle bir melanet yapıyor diyebilirler. Ama bakın hepinizin önünde anlatıyorum. Tane tane anlatmaya çalışıyorum. Bana inanmayabilirsiniz. Hepiniz açın. Genelkurmay Başkanı'nın konuşmasına bakın. Kronolojik sıralamaya bakın. Yani saat saat olanlara bir bakın. Bu çelişkiler zaten görünüyor. Ve en önemlisi bakın Cumhurbaşkanı'nın bir Fransız haber ajansıyla yaptığı konuşmada ben eniştemden öğrendim sözü bana göre çok vahim.
İşte o zaman diyorum ki iki şık var. Kontrollü darbe ya da bir paralel yapı var. İşte onu da söyledim. Başından beri onu anlatmaya çalışıyorum. Genelkurmay Başkanı ve MİT Müsteşarı kafa kafaya verip bir darbe bastırıyorlar. Sonuçta 249 vatandaşımız maalesef can verdi, şehit oldu. Ama büyük bir şans eseri bu ülkeyi yöneten siyasi kadroya bir şey olmadı. O zaman öyle bakarım ben olaya. Çünkü onlar hakikaten savunmasız kalmışlardı o gece. Eğer bu ifade doğruysa, yani hiç şey yok, önceden haber yok, bir şey yok. İşte bunlar çıktılar, sonra da halkın sokağa dökülmesiyle bastırıldı. Bunu kabul ediyorsak o zaman döneceğiz. Bunu hesabını sormamız lazım. Sen kardeşim bildiğin halde bu ülkenin meşru yönetimini nasıl çırılçıplak bırakırsın? Adeta hani gidin halledin der gibi. Cumhurbaşkanı'nın haberi yok, başbakanın haberi yok, bakanların haberi yok. Diğer üst düzey, hani üst düzey yöneticiler derken askeri olarak falan bakmayın. Anayasa Mahkemesi var, Yargıtay'ı var, Danıştay'ı var. Efendim kritik bölgelerdeki önemli stratejik noktaları tutan bürokratlar var. Valiler, emniyet müdürleri var. Bütün bunların bakın hiçbirine de bir şey olmaması hem tuhaf geliyor ama diyorum ki eğer sizin anlattığınız gibi ise, yani böyle bir işte ihbarı aldık, bastırdık falan, o zaman ağır bir görev ihmali var. Ve en önemlisi, eğer 18 itibariyle bütün hava hareketleri durdurulduysa, hava sahası kapatıldıysa, kışlalardan her türlü tankın, tüfeğin, bilmem nenin ve herhangi bir personelin çıkması yasaklanmış ise, o gece diğer kuvvet komutanları nasıl düğündeler? Yani bir genelkurmay başkanı görevi boyunca kaç kere hava sahasını kapattım, kışlaları kapattım, kimse çıkmayacak gibi bir talimat verir. Bu çok olağanüstü bir durum olması lazım. O zaman gene düşünüyorum ve soruyorum. Peki Genelkurmay'dan gelen bu talimat kuvvet komutanlarına bildirilmedi mi? Bildirilmediyse neden bildirilmedi? İşte o zaman paralel yapı gibi bir şey çıkıyor ortaya. Yani biz hallederiz arkadaş, onlar dursun. Ha bildirildiyse onlar ne kısıl bu kadar rahatlıkla düğünlere, derneklere gidiyorlar. Bakın o gece hiçbir komutan görevi yerinde değildi. Hepsi düğün dernekteydi. Nasıl oluyor bu? O zaman bunu da biri izah edecek bize. Ha, görev ihmali konusunda herhangi bir soruşturma var mı? Bakın çok basit bir şey söyleyeyim. İstanbul'u tanklar sardı değil mi bir anda? Yani işte Boğaz Köprüsü, Taksim, belediye. Birkaç yerde daha var. Bir de ikinci köprüde var. Tanklar var. Yolu kesiyor. Bir şey diyeceğim. Tankların çıktığı yerlere bakın.
Oradan o merkezlere gelinceye kadar abartmıyorum, binlerce kameranın önünden geçiyorlar. Trafik kameraları var, MOBESE kameraları var. Efendim MİT'in de istihbarat teşkilatlarının koyduğu kameralar ya da izleme alanları var. Uydular var. Şimdi tank, yani askerliğini yapanlar iyi bileceklerdir. Bir zırhlı aracın kışladan çıkışın prosedürü nedir? Öyle aç kapıyı çık diye var mı böyle bir şey? O tankların hepsi çıkıyorlar. Konvoy halinde gidiyorlar ki tanklar karayolunda gidemez, yasaktır. Özel araçlarla taşınacak, eskortlarla taşınacak. Ve çıkışları izne tabidir. En azından dikkat çeker bir anda böyle haldır haldır tanklar çıkıyorsa. Trafik polisleri var, kameralar var, hep emniyet müdürleri var, askeri bir şeyler var, yetkililer var. Onca kilometreyi konvoy halinde gidebiliyorlar. O arada hiç durdurulmuyorlar, sorulmuyor. Yani mesela işte diyorum İstanbul'un birinci komutanı var değil mi? Birinci Ordu Komutanlığı var. Bütün o tanklar yerlerine varıncaya kadar nasıl oluyor da hiç kimsenin buna bir ya ne yapıyorsunuz kardeşim sen niye çıktın denmiyor. Uçaklar alçak uçuşa başlıyorlar. Yani diyeceğim sonuç olarak şeyden korkmayalım. Yani birileri efendim kontrolü, vay sen hainsin nasıl dersin bunu? Ya çok net söylüyorum işte bakın arka arkaya. Ha efendim sen böyle söylüyorsun ama hayır bu dediklerin birbirini tutmuyor. Onu diyorsanız onu da buyurun. Ama bunu da bakın söylemiyorlar. Ama en önemlisi Reşat Petek geçen akşam televizyona çıktı, ne dedi? Peki eğer dedi bu darbe böyle önlenmemiş olsaydı 2-3 sene içinde bu cemaat ekibi bütün devlete hakim olacaktı. Darbeye gerek kalmayacaktı. Şimdi bunu o zaman tercüme edelim. İyi ki darbe olmuş diyor yani. Yani darbe olmasa cemaat zaten 2-3 sene içinde bütün yapıyı ele geçiriyor. Kansız darbe yapmış olacak. Ha, biz bunu fark ettik, önledik anlamı çıkmıyor. Ha, diyeceğim şu şeyden korkmamak lazım. Efendim yani buna böyle dendi, şöyle dendi. Sen hainsin, ne demek istiyorsun? Bu tezgah kuruyorsun. Ben ya herkes sakin. Bakın darbe girişimi öyle ya da böyle başarıyla atlatılmıştır. Türkiye'deki sistem devam etmektedir. Beğenmiyoruz. Yeni getirilen anayasayla, demokrasiden, hukuktan, insan haklarından vazgeçtik falan. Onlar ayrı konular. Biz onları yine meşru hukuk içinde, meşru hukuk ve siyaset içinde mücadele eder, anlatır. Durumu değiştirmeye çalışırız. O ayrı bir şey. Ama bu hainlik, bu efendim siz tezgah kuruyorsunuz falan. Bunları yapmadan herkes bakar. Aklına yatmayan yerleri sorarsınız. Ben buradayım. Okuyun, görün, kararınızı verin diyorum. Durup dururken bu tür tartışmalara girmeyelim.